Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Dersimi çalışıp geldim. Bir sürü soru biriktirdim bana sorulmuş olanlardan. Yani sorulara baktığımızda çoğunluk nasıl çalıştığımla alakalı sorulardı zaten. Çünkü hani normal bir lise öğrencisinin mezuna kalsa dahi sonuçta derslere sıcağı sıcağına unutma şeyi olmuyor. Bizim gibi öğrencilere bakıldığında da birçok müfredat değişmiş oluyor. Daha zor öğrenebiliyorsunuz. Nasıl olduğuyla alakalıydı. Ben 3 kere sınava girdim. 2020, 2021 ve 2022 senesinde. 2020 senesinde 3 ay çalıştım. Neden 3 ay çalıştım peki? İlk başta başladım ben internetteki, YouTube'daki kanallardan vesaire. Baktım birazcık. Dedim çok zor. Yani diskriminanta bakıyorum, b kare eksi 4 AC, işte kök bulmalar vesaire. Dedim yok, ben yapamayacağım. Sonrasında vazgeçtim. Ama sınavda kayıt olmuştum sonuçta. Sonra sınava 1,5 ay kala dedim ben biraz daha bakayım, hadi gireyim. Öyle yaptım. 2020'de ben 100 bine yerleştim. Sonra dedim ki hani ben bu kadar az çalışmayla 100 bin olduysa yapabilecek bir şey demek ki dedim. 2021 senesinde ben özel ders aldım. Yaklaşık olarak 6-7 aylık bir özel ders sürecim oldu. Bir arkadaşımız sormuş, tüm dersleri birlikte mi götürdüm? Evet, tüm dersleri birlikte götürdüm. Çünkü 20 binin üstüne çıkacak bir öğrencinin hani coğrafya, tarih, felsefe bunları bile atlamamız gerekiyor. Coğrafyadan, tarihten mesela özel ders takviyesi aldım. Felsefeyi daha çok böyle okumaya yönelik ev kitaplarından vesaire tamamladım. 2021 senesi dediğim gibi benim için özel ders yılıydı. Tabii ki özel ders hani dershane gibi olmuyor. Dershanede sabah giriyorsunuz, akşam çıkıyorsunuz. Bunu özel derste sağlamanız mümkün değil. Belli saatlerde alıyorsunuz. Onun sonrasında da ben kendim çalışmaya devam ettim. Dersleri pekiştirdim. Her dersten birer kaynak çözmeye çalıştım. Bunların ben söyleyeceğim isimlerini bu videoya sığmayacaktır. Her dersten birer kaynak bitirmeye çalıştım. Son 2 ayında da 2021'in deneme çözdüm. Hani kaynaklardan birer tane bitmişti. Denemelere girip çıkıyordum. Deneme yapıyordum kendime haftada 2 saat, 2 tane, 3 tane. 2021 yılında ben TYT'de 29 bininci, sayısal ağırlıklı hesaplamada ise 35 bininci oldum. Çok hayal kırıklığı oldu tabii ki. Yani ben böyle daha iyi bekliyordum. Çünkü dershaneye de gidiyordum. Dershanede sınav için gidiyordum tabii ki hafta sonları. Orada sınavlara girdiğimde çıkan puanlara göre biraz daha düşük geldi. Hani ben 10 bin civarında falan bekliyordum gelmesini. Sonrasında çok sevdiğim fizik hocam Utku abim, Ecem bence bırakmayacaksın, bir kere daha gireceksin dedi. Abi dedim tez yazacağım, olsun senin artık o kadar çok çalışmana gerek yok dedi. Onun sözünü de dinledim, zaten içimde de vardı, hani bunu böyle bırakmak istemiyordum. 2022 senesinin sınavında ise sadece deneme ağırlıklı, bir de 2021'in AYT matematiği ağır olduğu için Apotemi'nin fasiküllerinden gittim. Limit türev, integral fasiküllerini çözdüm. Ve çoğunlukla hani deneme ağırlıklı, bunların isimlerini de yine vereceğim.
Sonrasında yine dershanede hafta sonları sınavlara girdim. Sadece denemelere girip çıktım. Son bir ay kala depar denemeleri denilen işte her gün olan denemelere dahi katıldım. 2022 senesinde HAM'da 11.000, OBP'm hesaplanınca 1000 geri düştüm. 12.000'i yaptım. Ben bir sonraki videoda da arkadaşlar hangi kanallar olduğunu ve hangi kitapları bitirdiğimi anlatmak istiyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.